Herkese selamlar. Gördüğünüz gibi ben artık otuz altı haftalık oldum. Bugün tam otuz altı hafta ve bir günlük <laughs> bir e, gebe olarak sizlere seslenmek istiyorum. E, aslında YouTube'a uzunca bir ara verdim ama aslında bundan böyle önce iki üç tane daha video atacağım büyük ihtimalle. Çünkü aslında videoları çektim ve yükledim fakat böyle bilgisayar başına oturup YouTube'a oturup e, paylaşmak, o paylaş tuşuna basmak nasip kısmet olmadı diyelim. Ee, ama ben bugün size böyle dedim ki farklı bir içerik olsun. Hani böyle işte bebek hazırlıkları vesaire falan tarzında bir şeyden ziyade kendi el emeğim olan, kendi yaptığım, böyle bebeğim için hazırladığım şeyleri göstermek istiyorum. Ee, hani hepsi dışarıda satılan ama dışarıda öyle inanılmaz uçuk fiyatlarda olan e, fakat evde kendiniz hazırlayabileceğiniz böyle ufak ufak şeyler göstereceğim size. E, belki hem fikir olur, belki yapmak isteyen anneler olur, hamile anneler olur, teyzeler olur, <laughs> hediye etmek ister, halalar olur vesaire diye böyle bir video çekmek istedim. Bu videom böyle olacak ama bundan sonraki videomda bebeğim için neler aldım onları göstereceğim size. Şimdi bugün ben neler yaptım onu göstereyim. Hadi bakalım. Şöyle kamerayı alıyorum önce elime. Öncelikle kapı süsümden başlamak istiyorum. E, kapı süsü sanıyorum ki dışarıda e, yüz elli, yüz yetmiş, bazen iki yüz lira falan fiyata satılıyor. Şöyle gördüğünüz çapta bir büyüklükte bir kapı süsü o civarlarda satılıyor. E, fakat ben dedim ki neden kendim yapmayayım. O yüzden bütün <laughs> YouTube'da e, makrome ipinden kapı süsü nasıl yapılır videolarını izledim ve aslında çok da zor olmadığını gördüm. Yani gerçekten zor değil. Kesinlikle siz de yapabilirsiniz. E, tek hani olması gereken şey malzemeler. E, <laughs> oğlum malzemeler <laughs> bakınız. Bu da kıskançlık seviyesi benim canım oğlumun. Bebeğimi aldım. Emziği emiyor şu an. <laughs> Kardeşler arası böyle şeyler olabiliyor. Ee, dediğim gibi bunu ben tamamen kendim yaptım. Gittim. üç renk makrome ipi aldım. E, fiyatı dokuz liraydı. Tek bir ipin fiyatı dokuz lira. üç tane ip aldım. Sonra gittim şu çerçeveyi aldım. Ve bu ahşap isimliği aldım. Hepsini birlikte sonra e, bu şekilde ne kadar mal etmiş oluyorum. Evet, toplamda bir e, bana elli liraya falan mal olmuş oldu. E, ben üç ipten hani tercih ettiğim için böyle oldu. E, daha fazla ip de tercih edebilirsiniz ama bence hiç gerek yok. Hatta iki renkten bile yapabilirsiniz. Aslında tek renk bile olabilir. Yani bu tamamen tercih meselesi. Ben böyle güzel bulduğum işte pembe, e, yeşil ve ne bu krem renginden yaptım ve bu şekilde oldu. Konuşamıyorum <laughs> göbeğimden birazcık böyle. Ee, ve sonra bu kapısını yapmış oldum, elde etmiş oldum. Yani nereden baksanız yarı fiyatından daha da ucuza mal etmiş oldum.
Şöyle gelelim. Ee, burada aslında benim başka bir cibinliğim vardı. E, hatta kuzeyden kalan bir cibinliğim vardı. Fakat e, bir türlü içime sinmedi. Dedim ki yani kuzeyde evet bu şekilde kullandım ama kızım kumsalda başka bir şekilde kullanayım dedim ve e, cibinlik araştırmaya başladım. Sonra şu gördüğünüz e, cibinliği buldum. E, bunu tamamen ham olarak satın aldım. <laughs> Yapma oğlum. Ham olarak satın aldım ve e, hepsini kendim boyadım. Şu üstündekilerini göstereyim. Şu üstündeki e, polyester e, diye geçiyor bunların malzemeleri. Bunları bir hobi, hobi malzemesi satan yerlerden buldum. Bunlar da hepsi beyazdı zaten. E, bunu bu şekilde pembe ve beyaza boyayıp sonrasında da yapıştırdım. Dediğim gibi üstünde hiçbir şey yoktu. Zaten ahşap rengindeydi. Ben beyaza boyadım. Ve bu şekilde yaptım. Bu e, cibinlik de dediğim gibi Kuzey'in eski cibinliği aslında. Hatta bu kenarlarında yeşillikler falan vardı. Ben onların hepsini kestim ve bu şekilde şöyle göstereyim. Tül aldım ve tül diktim kenarına. İki şekil, yani iki tarafını da bu şekilde böyle uzatmış oldum. Bence gayet şık oldu. <laughs> Güzel oldu. Benim çok içime sindi. E, hatta eski halinde şuraya bir yere mutlaka koyarım. Siz de görmüş olursunuz eski hali nasıldı diye. E, bu duvar kağıdını da gitti gidiyor oradan aldık. Bu da ne kadar oldu bize? yüz on liraya mal olmuş oldu. Çünkü beş metrekare benim bu duvarıma yetmiş oldu. E, sonrasında şöyle gelelim. Şu tavşanları ördüm. <laughs> E, ben amigurumi yapmaya sanıyorum bir beş sene önce falan başlamıştım. E, şöyle bir tavşan ördüm. E, o kadar çok ördüm ki yani bir gün kendi kızıma öreceğim asla aklıma <laughs> gelmezdi. E, çok fazla böyle arkadaşımın, bütün arkadaşlarımın neredeyse kızları olmuştu ve hepsine e, mutlaka bir tavşan örmüşümdür. Ve sonra bu şekilde bir e, şöyle sesini dinleteyim. Çıngırak ördüm. Görünüyor mu? Dur anneciğim. Şöyle göstereyim. Böyle sevimli bir e, çıngırak ördüm bebeğime. Al bakalım. E, bu arada tabii ki. Bir de bu şekilde şöyle bir e, emzik zinciri ördüm. Şöyle göstereyim. Burada işte isim yazılı olan ve ucunda da emzik bağlı olan bir emzik zinciri bu. Şöyle daha yakından gösterecek olursam, bir dakika aşkım. Şöyle gösterelim. Yine bu e, malzemeleri ben yine e, böyle ipçiden buldum. <laughs> Burada ip satan bir yerden buldum ama Instagram'da da ya da internette de böyle hobi malzemeleri satan yerlerden bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ve e, normalde aslında şu üçünün Set olarak satılıyor bunların fiyatı ve e, sanırım bir yüz elliden falan başlıyor. yüz elli, yüz yetmiş beş, bazen iki yüz liraya kadar satılabiliyor. Çünkü bebeğin boyu nereden baksanız elli elli beş santim falan civarında. Bayağı büyük yani ve uzun. E, hepsi beraber bana kaç liraya mal oldu derseniz e, bir tane beyaz ip kullandım. Nako pırlanta kullanıyorum ben bebeklerimi örerken. E, o da on liraydı. Bir tane pembe ip kullandım. Pembe ipim de zaten evde vardı açıkçası. E, gözlerini işte kullanmış oldum. Gözlerim de evde vardı. Sadece şu dediğim gibi şu ahşap malzemelerini aldım. Onlar da bir beş ya da yedi lira falan civarında tuttu. Yani toplamda on yedi yirmi lira arasında e, <laughs> on yedi yirmi lira arasında bir fiyat, bir ücret tuttu bunlarda. Yani kendim yaptığım için. Ve gelelim baby nest'ime. <laughs> Şöyle öncelikle bir göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Ee, ben e, biliyorsunuz işte klasik baby nest'lerin nasıl olduğunu, artık onları görmekten gerçekten çok sıkılmıştım. Çünkü hepsi birbirinin aynı, e, işte renkler aynı, desenler aynı. Her şey aynıydı. Ben dedim ki ya farklı bir şey istiyorum, farklı bir şey olsun. Bunu yine internette gördüm.
Anne be.
Efendim oğlum.
Ben anne.
B yok aşkım, göstereceğim B'yi. E, bunu da internette gördüm.
Ye.
Tamam. E, internette gördüm ve inanılmaz beğendim. Çok çok güzel görünüyordu. Sonra fiyatına baktım, iki yüz yetmiş liraydı. Bu şekilde bir babynest. E, dedim ki ya bu bu kadar pahalı olamaz. <laughs> Yani bunu mutlaka daha ucuz bir şekilde e, yapabilirim ben. Sonra gittim kumaşçıya e, ve öncelikle şu pembe e, pazen kumaş diye geçiyor. Aslında başka bir adı daha vardı ama şu an gerçekten unuttum çünkü konuşurken bile çok zorlanıyorum. E, gittim bu kumaştan aldım. Zaten internette hani işte YouTube'da e, o örgü korumalık nasıl yapılır diye yazınca milyon tane video çıkıyor. Ve ben e, bunlardan bir tanesini buldum. Ve ona göre videoyu izleyerek bu şekilde yapmış oldum. E, şu zordu sadece. İçini doldurmak zor. Yani e, şu kısımları doldurmak gerçekten bayağı bir zordu. E, ama nasıl yapıldığını merak ediyorsanız Instagram'da Instagram sayfama mutlaka gelin. Ee, Instagram'da böyle ayrıntılı olarak ben video, videosunu çekmiştim zaten. Orada paylaştım. Orada izlersiniz mutlaka. Görmek isterseniz gelin, bekliyorum hepinizi. Ee, sonra dedim ki bir de içinde yatak olsun. Beyaz bir kumaş aldım.
E, o beyaz kumaşı da böyle e, kalpler boyadım kumaş boyasıyla. E, sonrasında da şu şekilde arkalarına cırtlar yaptım ki bu işte istediğim zaman bunu çıkartabiliyorum, yatağını yıkayabilirim, çıkarabilirim. E, hani yataksız kullanabilirim. E, normal şartlarda bunu açıp e, sadece örgü korumalık şeklinde kullanabilirim diye e, böyle bir şey yaptım. Hatta zaten burasından açılabiliyor bu. Açılıp kapanabiliyor. E, şimdi bana kaç liraya mal oldu dersek de e, pembe pazen kumaşı yirmi üç liraya aldım. E, sanıyorum ki iki metre civarındaydı. Yetti zaten o da. iki metre on beşti hatta. O da yetti bana. İçindeki beyaz kumaşı da yine bir metre falan aldım. O da yetti zaten. Fazlasıyla yetti hatta. E, beyaz kumaşım arttı. Onu da başka bir şey yaptım. Göstereceğim. E, yani iki yüz yetmiş lira vermek varken bana maliyeti otuz liraya falan gelmiş oldu. Babynest'in. Şimdi başka ne gösterelim burada? E, kapı süsünü yapmışken tabii ipim arttı. Fazlasıyla arttı. Hatta daha da fazla var aslında. Dedim ki bir tane gökkuşağı yapayım. E, şöyle bir gökkuşağı yaptım. E, şunlar evde vardı, pomponlarım. <laughs> Pomponlar da evde vardı zaten. Sadece şu kalın e, bu ipe ne deniyordu onu? Hasır ip. Hasır ip aldım. Ve bu şekilde silikonla birleştirerek yaptım. Bunun yapımını da Instagram'da ayrıntılı bir şekilde anlattım. Görmek isterseniz Instagram sayfama bakabilirsiniz. Ee, sonra bir de bunu yaptım. Sanırım yaptığım ve <laughs> e, en sevdiğim şey kuğu büst oldu. Tut aşkım. Hı. Gösterelim şöyle. <laughs> Benim oğlum da çok sevdi bu büstü. Ee, ya şimdi internette büstler e, biliyorsunuz fiyatlarını e, pahalı. Yani e, ve genelde böyle stokta olmuyor, olsa bile işte baya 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 pahalıya mal oluyor. Dedim ki bunu da kendim e, <laughs> inşallah bebek doğana kadar kalacak. Bunu da kendim yapabilirim diye düşündüm. Sonrasında e, şöyle elimle bir kuğu çizdim. Bu e, kumaşın adı da e, tıraşlanmış polar olarak geçiyor. E, ona yapınca daha güzel oldu böyle. Önce kuğuyu çizdim, diktim, içini doldurdum. Sonrasında da e, böyle bir işte tütü etek mantığıyla bir tül diktim. Ve arkasını da bu şekilde yaptım. E, bu şuraya olacak. Şuraya gelecek inşallah. E, oraya onu yani tam şu kısma gelecek. İnşallah burada güzel olacak. Buraya bir tane de raf alacağım. E, raf almayı düşünüyorum. Çünkü iki tane de tablo boyadım. Onları asacağım. Evet, şimdi başka ne vardı onlara bakalım. Bir de ben bu şekilde Küvez eteği diktim. E, bebek, bebek için, yani bebeğin hastanedeki yatağı için bu şekilde bir küvez eteği diktim. E, bu da yaklaşık olarak iki buçuk metre, e, ne tül diyorlar buna? Kurveze tül mü? Hatırlamıyorum ismini ama gerçekten e, öyle bir şeydi. Gerçekten hatırlamıyorum. E, internetten aldım zaten bu tülü de. Pembe tül bulmak çünkü gerçekten inanılmaz zor yaşadığım yerde. E, ve bunun ucuna da şöyle bir şey yaptım. Tut oğlum. Bunu da tut bakalım. Göster bakalım nasılmış. Göster. Şöyle e, bir tane fiyonk yaptım. Bunun da yapım aşaması var e, Instagram'da. İşte oğlumdan kurtarabildiğim <laughs> kadar bunları böyle kurtarmaya çalıştım. E, İnşallah hastaneye gidene kadar bir şey olmaz. Ve sonrasında da sanıyorum ki bir şey boyadım.
I'm
Şöyle e, battaniyenin arka tarafı da bu şekilde bir anı battaniyesi oldu. E, böyle işte melek kanatları, bulutlar ismini yazdım. Bir de böyle e, rakamları yazdım aylık olarak. E, bunu hani işte mesela bir ay, iki ay, işte birinci ay, ikinci ayda vesaire kullanmak için bebeği buraya yatırıyorsunuz. Sonrasında işte burada birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay diye fotoğraf çekmek için böyle bir şey yaptım. Ee, dediğim gibi çift taraflı <laughs> zaten bu da. E, iki amaçlı da kullanmış olacağım yani hastaneye giderken. Hastanede büyük ihtimalle bunu kullanacağım. Büyüdükçe de, aylar geçtikçe de <laughs> diğerini kullanmış olacağım. Ve son olarak e, bu tabloyu boyadım. E, bunu da dediğim gibi e, kuğu yapmıştım. O yatağın e, başına raf alacağım. Ikea'nın rafları var. E, onlardan alacağım. Onlardan koyacağım oraya da. E, bir de şöyle bir tablo yaptım yine yanına. Bunları bu şekilde böyle kullanmayı düşünüyorum. O yaptığım kuğunun yanında. Yani takta şu köşeye gelecekler. Şuradaki boşluğa. E, buradaki boşluğa kuğu ve bu iki tablo gelecek. E, bir de böyle bir şey aldım. E, yine ahşap isimli, yine kendim boyadım. Pembe ve beyaza. E, bunu da hastaneye götüreceğim. Yine fotoğraf falan çekiminde kullanmak için böyle işte küvezin içine koymayı düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Evet, şimdi böyle her şeyi hızlı hızlı anlattım. E, hem belim inanılmaz ağrıyor bugün. E, ve dediğim gibi otuz altıncı hafta artık doğuma çok yaklaştım. Nefes nefese kalıyorum, konuşamıyorum ve e, Kuzey de çok fazla izin vermiyor zaten. <laughs> E, öyle. Gerçekten zorlandığım bir video oldu. E, şimdi bu videodan sonra da sana size e, büyük ihtimal aldıklarımı, bebek için aldıklarımı göstereceğim. Ya da direkt hastane e, çantamı hazırlayacağım vesaire. İkisinden biri, bilmiyorum şu an ne olur ne biter. E, yani doğurmazsam eğer gerçekten bu videodan sonra. E, dediğim gibi çünkü belimde inanılmaz bir ağrı var. E, yani ben böyle farklı bir video olsun istedim aslında. Hani aldıklarım değil de benim kendi yaptıklarım, kendi el emeğim, el emeğim, göz nurum olan böyle e, size yaptıklarımı, bebeğim için yaptığım hazırlıkları göstermek istedim.
E, çünkü ben gerçekten üretmeyi seviyorum ve bu yıllardır böyle hiç değişmedi. E, bence bütün kadınlar yapabilir. Yani şunu yapmak ya da bunu boyamak vesaire, şunu dikmek ya da tavşanları yapmak aslında hiç de zor değil. Zaten e, her şey artık internette var. Yani her şeyin ayrıntılarıyla anlatıldığı videolar var. E, o yüzden artık hiçbir şeyin zor olduğunu düşünmüyorum. Zaten kadınlar biliyorsunuz isterse her şeyi yapabilirler. <laughs> O yüzden e, bence e, hani yeter ki isteyin, siz de yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi e, iki yüz liralık bir şeyi on liraya, on beş liraya, yirmi liraya mal etmek varken niye iki yüz lira verelim? Öyle değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Hem e, bunları yaparken mutlu oluyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Çünkü bu benim için hobi gibi bir şey. E, böyle işte boyamak, örmek, bir şeyler üretmek, bir şeyler yapmak, ortaya bir şeyler çıkartmak gerçekten en büyük hobim ve beni inanılmaz derecede mutlu ediyor. Öyle. Bu seferlik böyle olsun. Ee, dediğim gibi bundan sonraki video büyük ihtimalle bebeğim için e, aldıklarım olacaktır. Ee, yani eğer herhangi bir sorun olmazsa daha fazla uzatmadan ve artık kapatalım videoyu. Çok fazla konuştum çünkü ve çok fazla yoruldum. <laughs> Gerçekten göbeğim artık buna izin vermiyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Yeah, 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 yeah. Oh no, oh yeah. Okay.